Muhittin Arabi Hazretleri Mehdi ile musafaha yaptım diyor. İşte bu da yekaze halinde olan bir şeydir. Yekaze halinde görev verir Hızır şahıslara. Yani normal bir açık, yani uyku hali olmayan halde bağlantı kurmaz.
O Hızır'dan geldiğini bilir mi?
Efendim?
O görev.
Ama işte onu rüya gibi olduğu için aklın ihtimal almaz. Tabii biliyor. Ee, hatta önceden transa da sokuyorlar. Yani masonların toplantısında e, o üstad, ilgili kişi o sunak denilen e, kürsü var, masonik kürsü. Oraya getirtiliyor. Orada trans haline geçiyor. Yani hipnozla trans haline geçiyor. O derin trans halindeyken, o derin uyku halindeyken işte Hızır'la bağlantıya geçiyor. Onun bazen işte o konuşmalar ağzından dökülüyor. O konuşmaya ait sözler. Onu kullanıyorlar tabii. Siz Hızır'ı gördünüz mü hiç? Allah razı olsun. Aslan aslan nur ala nur hocam. Seni canımdan çok seviyorum inşallah Hüseyin. Teztenci. Ben zaten görsem söylemem. Yani İsa'yı da görsem söylemem. Çok tehlikeli şeyler bunlar. Hiç kimse söylemez zaten. Yani eğer olgun, aklı başında bir insansa, Hızır da onunla görüştüyse, görüşmeye layık gördüyse, zaten o olgunlukta demektir. O terbiyeyi almış demektir. Büyük bir densizliktir yani açık açık deşifre etmek falan olmaz. Ancak Hızır söylerse söylediğini söylenir. Onun dışında söylenmez. Ama yani öyle bağlantısı imkansız olan bir varlık değildir. Yani Hızır insanlarla görüşür, görüşebilir.
Hazreti Hızır aynı anda birkaç yerde bulunabiliyor mu?
Olur ama yani asıl varlığı tek. Yani görün, mesela velilerde de oluyor. Aynı anda birçok yerde görünür. Ama tek bedeni vardır. Yani öbür bedenlerden haberi olmaz. Mehdi'ye düzenlenen suikast girişiminde bulunmuş mudur? Suikastte bulunur tabii. <laughs> Hızır yapar yani. E, Mehdi'nin şanını yüceltmek için yapabilir. Hem yapar hem engeller. Yani suikaste de engeller. Çünkü zaten görevi Mehdi'ye yardım etmektir. En önemli görevi Hızır'ın. Yani binlerce yıl onun için ömrü uzatıldı.
altı bin küsur yaşında yani Hızır. Çok yaşlıdır. Ama zaman dışında yaşadığı için, ruh olarak yaşadığı için zaman ona etki etmiyor. Ona sorsam belki altmış yaşında falandır en fazla. Ama zamansızlık içerisinde girdiği için yaşlanmıyor. Cinler de öyle. Yani iki bin yıl, üç bin yıl yaşıyor cinler.